Evet efendim, şu anda Frankfurt'a çok yakınız. Havalimanının hemen dibinde. Neresiymiş burası? Raunheim. Raunheim şehrinde çok güzel bir yerdeyiz. Hakikaten çok güzel. Niye biliyor musun? Sadece mekanın güzelliği değil. İki tane çok değerli dost. İki tane çok değerli ortak. Birisi aşçı. Mutfakta işin mutfağı çok önemli. İşin birazcık da salonu, güler yüzlü, yaklaşım. O da solumda <laughs> sevgili Fatma Hanım'la Can Bey'le birlikteyiz. Şimdi ilk önce Fatma Hanım bir kendinizi tanıtın. Sonra da yemeklerle ilgili konuşacağız.
Ben Fatma Kaya. Sivas'ta doğdum, büyüdüm. on sekiz yaşıma kadar. Sonra İstanbul'a göç ettik. İstanbul'da dört sene kaldıktan sonra Almanya'ya geldim bin dokuz yüz doksan üçte. Yaklaşık otuz senedir Almanya'dayım. Oldum olası böyle mutfağa bir şeyim var, ilgim var. Severim yani, severek girerim mutfağa. Yemekleri isteyerek yaparım, severek yaparım. Severek de yerim aslında. yedi sene önce Can'la böyle bir yer açtık, böyle ortaklaşa. Küçük bir yerimiz vardı Raunheim'da. Yine burada aynı yerde. Sonra küçük geldi orası bize. Böyle büyük bir yer bulduk, taşındık. Şimdi devam ediyoruz.
Buraya ilk geldiğimde böyle şu şey bende kaldı böyle. Hani bir bayan eli değmiş. Hani böyle bir ev ortamı. Her böyle ayrıntı böyle her şey çiçeği, böceği, duvarlar falan filan. Muhteşem yani. Buraya bir e, bayan eli değdi önemli. Can Bey mutfakta, siz de dışarıda. Yani iki gücü bir araya getirdiniz sanırım. Nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Ben çok isteyerek yapıyorum bu işi. Zaten isteyerek yapmadığın zaman başarılı da olamıyorsun bir yerde. Buraya gelen müşteriler aslında müşterim değil, benim misafirlerim aslında. Ben bir şekilde
Eve misafir geliyor. Yani eve çat kapı, evet zile bastınız.
eve misafir geliyor. Yani oturuyorsam da mutlaka kalkmak istiyorum. Yani iste, yeterince garsonum da olsa ben kalkıp birebir konuşmak istiyorum, selamlamak istiyorum onları ve bu çok hoşuma gidiyor. Müşteriler de alışmış buna, bizi görmedikleri zaman soruyorlar zaten neredeler diye, niye gelmediler, hastalar mı falan. O böyle güzel bir ortam oluşturuyor. Onlar da isteyerek geliyorlar ve çok rahat böyle güzel bir atmosfer, ev ortamı aynen.
Ev ortamı, evet.
Dediğim gibi hani millet evine eşya alır, süs eşyası alır ya da çiçek alır. Ben buraya alıyorum. Yani öyle bir ortam ve dediğim gibi isteyerek ve severek yapıyorum ben bu işi.
Ne güzel. Şimdi gelelim Can'a. Can'ı e, zaten böyle baktığın zaman şöyle bir şey. Ya bu adam aşçı ya. <laughs> Ya bu yemeği seviyor da. Can ilk önce kendini tanı.
Ben e, Can Azaz, Gaziantep doğumluyum. E, yedi yaşından beri bu işin içindeyim. Baba mesleğini devam ettiriyoruz. Antep'te Çalıştırdığımız re- restoranlardan gördüğümüz eğitimden sonra Almanya'ya geldim. Almanya'da kendi işlerimi kurmak için burada bulunuyorum. Fatma'm dediği gibi yedi yıl önce Fatma Hanım'la bir şekilde ortak arkadaşlarım vasıtasıyla tanıştık. Beraber bir işletme açmaya karar verdik. O işletmelere başarılı olunca artık bu işin daha büyümesi gerektiğini gördük. Çünkü burada gerçekten iyi bir potansiyelimiz var. Güzel insanlar var yani. O insanlara hizmet etmek bize zevk verdi. Biz de bunu büyütmek istedik. Bundan yedi ay önce de böyle büyük bir yer açmak istedik. Açtık.
Antep'te büyüyüp de hem baba mesleği, büyüyüp de eli lezzetli olmama gibi bir e, canın lüksü yok. Yemeği çok mu seviyorsun?
Tabii ki, tabii ki. Özellikle de Antep'te olup da yemeği sevmemek kesinlikle olmaz. Ee, yani bu konuda hiç taviz veremeyiz. Gerçekten bir numarayız. Gastronomi şehri.
Evet, şimdi e, Ali Nazik. Neden Ali Nazik ismi?
Ali Nazik aslında bunun çok uzun bir kökeni var ama tam olarak biz de bilmiyoruz. Bunu daha önce Ali Usta diye birisi e, yapmış galiba. Bunu yapan ustanın da çok kibar, çok beyefendi, çok na- naif bir insan olduğu söylenir. Ee, böyle bir geleneği var. Güzel bir şekilde bir patlıcan yemeğidir Gaziantep'in. Kuzu etiyle yapılır. Ee, yani yiyenlerin gerçekten damak tadına çok uygun bir şekilde, çok lezzetli bir şekilde gelir. Ee, biz de burada bunu devam ettirmeye çalışıyoruz. Antep mutfağını buraya taşımaya çalışıyoruz. Elimizden gelenin en güzelini misafirlerimize yapmaya çalışıyoruz.
Ali Nazik'in dışında mesela Antep'e yönelik ne var? Şu anda gördüğüm katmer var ama bu tabii tatlı katmer değil.
Bu bilinen Gaziantep katmeri değil. Ee, bu bizim burada daha çok kendimizden bir şeyler katarak yaptığımız bir fırın yemeği. İçerisinde et kullanıyoruz. Tavuk eti veya dana eti olarak peynirle yapılan bir şey. Yanında ikram olarak salatası, sosu en güzel şekilde servis yapmaya çalışıyoruz ve yıllardır bunu burada, bu bölgede gerçekten işin açıkçası <laughs> işin açıkçası bir numarayız.
Sen konuşabilirsin, ben yemekteyim.
Ee, ve bu katmerde de iddialıyız gerçekten. Ee, denemek isteyen herkese bekleriz tabii ki.
Hakikaten çok güzel. Ben lezzetine çok farklı bir tat, farklı bir lezzet. İçinde bolca böyle bir bol.
Evet.
Yani
Bizim özelliğimizden birisi de bol kepçe olmamız, her şeyi bol bol servis etmemiz. Bazen müşterilerimiz şikayet ediyor çok fazla geliyor diye ama yapacak bir şey yok. Eksik olmasından iyidir.
bu tadı tatmanız lazım. Çok güzel. Elinize, yüreğinize zaten dedim ya başta.
Afiyet olsun.
Antep'te zaten usta olmak çok kolay değil. Antep'te usta olduysanız tamamdır yani. Yol almışsınızdır yani.
Mecbur bizde de baba mesleği olduğu için benim ailemin yüzde seksenine yakın hepsi gastronomiyle ilgilenirler. Aşçılık, fırın, kasap. Yani bizde baba mesleği. Antep'te olup da kötü yemek yapma şansın yok. Öyle bir ihtimal yok yani.
Anne baba burada mı?
Annem babam Türkiye'deler.
Türkiye'de. Neredeler onlar?
Şu anda Fethiye'de yaşıyorlar.
Fethiye'de. O zaman bir selam gönder ona.
Buradan selam olsun. Buradan selam olsun anneme, babama, abime, ablama.
Kaç çocuk var?
Benim üç tane. Üç tane kızım var. Ee, Gülcan, Azra, Ada.
Gülcan, Azra, Ada. <laughs> Onlar da yemek seviyor. Yapıyor musun evde yemek?
Tabii ki, tabii ki. Boş zamanlarımda evde çocuklarıma da yapıyorum, onlara da öğretiyorum.
Fatma Hanım siz e, gidiyor musunuz?
Ben gitmek istiyorum yani isteyerek e, ama iki senedir gidemedim. İşin yoğunluğundan dolayı, dükkan işlerinden dolayı yeni açılış, taşınma falan gidemedim iki.
Pandemiden dolayı değil mi? Kaç çocuk var?
Bir oğlum var.
Bir oğlan Allah bağışlasın. Kaç yaşında?
yirmi üç.
yirmi üç. Maşallah siz gö- göstermiyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> İsmini bağışla.
yirmi üç. Mutlu.
Mutlu'ya buradan selamlar. Anne baba sağ mı?
Ee, babam sağ değil, annem sağ, abimle beraber. Onlar da İstanbul'da kalıyorlar.
İstanbul'da yaşıyor. Onlara bir selam gönder.
Hmm, İstanbul'da kalıyorlar.
Duygulandım ama şimdi.
Özledim.
Vallahi.
Özledim çünkü çok özledim. İki sene.
Evet duygulandınız. Niye böyle? Çok mu özlediniz ya?
Yok, iki senedir uzun süre oldu.
Gitmeyeceğim.
Aynen. Uzun süre oldu.
O zaman bir selam gönder. Onlar da belki böyle hasret giderirler.
Aynen. Anneme, abime çok selam söylüyorum, gönderiyorum. Öpüyorum onları buradan.
Evet, bizi hüzünlendirdi. İşte gurbet böyle.
Ne, ben biraz duygusalım biraz.
Bilsem uzaklardan kimler ağlıyor, gelemem sevdiğim, kader bağlıyor.
Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevdiğim, felek koymuyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu.
Biraz duygulandık. Ee, gurbet kolay değil dostlar. Ne yaparsanız yapın. Şimdiki nesil çok o gurbeti bilmez ama şimdi oradan Türkiye'de yaşayıp da, hani ben de yıllarca gurbette kaldım. Türkiye'de yaşayıp da buraya gelmek kolay değil. O zaman ne yapıyorsunuz? Gurbette kendinizi hissetmemeniz için nereye geliyorsunuz? İstanbul Restorant'a. İstanbul Restorant'ta çok keyifli bir vakit ve çok güzel yemekler var. Ee, Allah her şeyi gönlünüze göre versin. İki tane ortaksınız, candansınız. Hakikaten çok samimi, çok da duygulandım. Ee, üzüldüm de. Olsun.
Üzülmeyin. O
Sağlık olsun, gidersiniz. Evet Can, böyle sohbet çok güzel gider de <laughs> maalesef zamanımız da kısıtlı.
Evet. Evet.
Son sözlerini alalım.
Ee, öncelikle size çok teşekkür ederim Ekin Bey. Buraya kadar zahmet verdiniz, geldiniz. İnşallah memnun bırakmışızdır yemeklerimiz de sizleri.
Süper, ben çok beğendim. İnan ki muhteşem. Biraz sonra bunları bitireceğim. Oo.
Yani evet, biz devam edeceğiz. Bütün müşterilerimize en güzel, e, kaliteli ve temiz bir şekilde hizmet sunmaya çalışıyoruz. Bizi tercih eden e, müşterilerimize çok teşekkür ederiz. Yeni müşterilerimizi de bekliyoruz bu güzel lezzetleri sunmak için.
Fatma Hanım siz duygulandınız ama artık duygu e, bir kenara bırakalım. <laughs> Son sözlerinizi alalım.
Bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yine bekleriz, her zaman bekleriz.
İnşallah müşteriler de muhakkak şu anda izleyen izleyicilerimiz muhakkak sizin buraya uğrayacaklar. Buraya yakın olanlar muhakkak uğrayacaklar. Efendim çok keyifliydi. Şimdi bakalım yolumuz nereye gidiyor? Doyamadım, doyamadım, gülüm sana doyamadım. Ne yeminler bozdum inan, ben sözümde duramadım.